Dünya terazisi nedir?
O öyle bir terazidir ki, insan bir kefesine nefsini, diğer kefesine dünyayı koyar. Ben sana cihanın hükümranlığını versem de yine doymazsın. Çünkü nefsin doyumu yoktur. O terazi elbet şaşar. Şaştığı vakitse insanı buhrana boğar. Daha çok mal için, daha çok şan şöhret için çabalar durur. Eline geçenle doymaz. Doyumsuzluk arzusu içinde helak olup gider. İnsan bu dünya için yaratılmadı ey aziz. Ebedi hayat için yaratıldı. Allah cennetiyle müjdelerken orada dilediğin her şeye sahip olacağını buyuruyor. Sonsuz arzuların ancak cennette karşılık bulur.